ERTUĞRUL Özkök'le günün yorumu.
Yaşadığımız büyük trajedinin üzerinden kırk sekiz saatten fazla bir zaman geçti ve bu kırk sekiz saatlik sürenin bir bilançosunu çıkarırsak önümüze gelen tablo şudur. Milletçe hepimiz enkaz altındayız ama hepimizden daha çok devlet şu anda enkazın altında. Bakın, biz bundan yirmi dört yıl önce bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çok geniş kapsamlı aşağı yukarı beş altı ili içine alan büyük bir deprem felaketi yaşadık. Aradan yirmi dört yıl geçti. Bu arada televizyonlarımızda durmadan depremi konuştuk. Ama aradan geçen bu yirmi dört yıl içerisinde ne yazık ki hiçbir şeye hazırlıklı hale gelmemişiz. Bir, yaptığımız binaları henüz deprem koşullarına uygun hale getirememişiz ama daha da önemlisi depreme müdahale konusunda hani diyorlar ya devlet kabiliyetiyle ve imkanlarıyla sahadadır. Hayır, ne kabiliyetiyle ne imkanlarıyla o sahaya çıkabilecek duruma gelmemiş. Üstelik de AKUT gibi gayet iyi yetişmiş bir kurumu da devre dışı bırakarak böyle günlerde çok daha yaygın bir müdahalenin de önünü kapatmışız. Şimdi daha büyük bir hata yapıyoruz. Her şeyi AFAD eliyle yapacağız, merkezileştireceğiz diye yanlardan gelen insanların hem heyecanını kaçırıyoruz hem de onların bu olaya bir an önce müdahale etmelerini geciktiriyoruz. Evet, ders almamışız ve bu almadığımız dersin de bedelini daha şimdiden ağır ödemeye başladık.
Podcast dinle.